İşte bu Ali İbrahimiye.
Mal geliyor mal. İşte a. Dur lan. Karatma seni.
İşte bu da iş iş bozan yarra.
Ananı. Dur lan daha çek.
Bu bu zor bir iş.
İşte sen bunu yapamazsın.
İşte abim en tehlikeli işi yapacak şimdi.
Sen buradan kayarsa. Ah.
Eğer bu yoldan giderse Kaan hayvanlık yapıyor.
Ah. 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 Ah.
<laughs> İkisi de geberiyor.
Ah. Yüzüm ya.
Her yeri kar oldu.
Ya.
Kaan orada sakat durumda. Ve Kaan give up oldu.
Aa Kerim salak salak konuşma ya.
Give up.
Ananı.
Pes. Pes. Pislik.
Abi kıçıma bu girdi. Salak salak şeyler yaparsan olur tabi lan. Dağdan mı yuvarlıyorsun lan? Ayı mısın oğlum? Şapka. Aa!
<laughs>
Dereceören on üç.